Çırak, mendil. Aferin. Çıraklıkta her anlamda tarih yazmaya başlıyorsun. Seninle gurur duyuyorum. Aferin. Hı.
Ya Baha daha ne kadar yoğuracaksın ya? Ben acıktım. Ben de acıktım.
Ay çok da güzel kokuyor.
Ay inşallah tadı da kokusu kadar güzeldir bu.
Biraz sarımsağı fazla gibi ya.
Köftemle alakalı analizleriniz bittiyse test sürüşüne geçiyorum arkadaşlar.
O ne be?
Bir çiğ köftenin doğru kıvama geldiğini şu şekilde anlıyoruz. Ha, vallahi sülük gibi yapıştı ha.
Sülük ne Baha ya? Biraz daha elegan mı olsan acaba?
Ay hakikaten ya niye midemizi bulandırıyorsun şimdi?
Söylenme sıra geçem. Söylenme de bak bakalım tadı nasıl olmuş, güzel mi olmuş, olmamış mı, ne olmuş?
Hmm. Fena değil ha, güzel.
Ya, yapıyoruz bu sporu hoca. Hadi bakalım. Sil bakayım. Hmm.
Ne oluyor burada, bu koku ne? Siz ne yapıyorsunuz siz?
Çiğ köfte.
Gerçekten mi ya?
Gerçek, hatta gerçek olamayacak kadar da lezzetli. Al dene.
Arkadaşlar, gençler, butik pastanemizin ortasında masaya düzenek kurmuş çiğ köfte yoğuruyorsunuz. Farkında mısınız?
Yoğuruyoruz ve farkındayız. Senin de bir dediğin bir dediğini tutmuyor ha. Abisi seferberlik dedin, yardıma ihtiyacım var dedin. Bütün girişimci karakterimle geldim, sana yardım etmeye çalışıyorum. Neden?
Neden?
Çünkü ben pratik zekalı ticari bir dehayım da ondan. Benim köftemden sonra buraya akın akın insan akacak. Benim köftemden sonra burası müşterisiz kalmayacak. Benim köftemden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Al bakalım.
Aslında hiç fena fikir değil ha. Ama konseptin dışına çıkmayın. Tamam? Yalnız tadı güzelmiş.
Ay çok güzel oldu. Ay nerede kaldın aşkım ya? Ha, geldi galiba. Aa, değilmiş. Aa, kim ki bu? Hırsız mı girdi yoksa?
Evet, telefon çalıyor.
Bence bakmak zorunda değilsin.
Ee, bence bakayım, önemli olabilir çünkü.
Alo Alize.
Ee, efendim Yeliz?
Ya ben sizin evin önünden geçiyordum ama içeride birini gördüm. Hırsız olmasın?
Ee, nasıl yani, emin misin? Tamam, haber verdiğin için çok teşekkür ederim.
Ne oluyor, ne diyor?
Serkan eve hırsız girmiş.
Ne diyorsun sen, ne hırsızı?
Bilmiyorum. Dur, ne yapacağız şimdi?
Ne demek hır...
Bir dakika, düşünüyorum, düşünüyorum. Babamı arayacağım. Babamı arayayım en iyisi.
Ara, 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 ara.
Efendim babacığım.
Ya baba, bizim eve hırsız girmiş olabilir. Sen gidip bir kontrol etsen.
Hırsız mı? Tamam tamam çıkıyorum hemen, çıkıyorum.
Tamam, bana da haber ver.
Hah, tamam mı, gidiyor mu?
Gidiyor evet.
Diskotekim, hadi ver müziği, hadi.
Tamam.
Evet efendim, çiğ köftemiz siz saygıdeğer harikalar pastanesi gurmelerimizin damağının tadına amadedir. Saygılarımı sunar, afiyetler dilerim efendim.
Evet, kim çiğ köfte yemek
E ama serbest girişimcim dur, daha rüştümüzü ispat etmedik.
Ha.
Evet. Hazırsak. Şakkadanak. Ettik, bitti. Talep topluyorum, buyurun.
Bir porsiyon buraya alabilir miyim?
Ablam hemen. Ablama bir porsiyon.
Bize de getirir misiniz?
İsmail abi senin kalbin var ya.
Acısız var mı?
Acısız var abla. İsmail abi acı şey az ver ölür bak.
Serap, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Döndün mü aramıza?
Döndüm, artık seninleyim. Yani sizinleyim. Ama şimdi siz deyince onlar biz değil ki. Esma burada olsa da...
Hoş geldin. Yuvana hoş geldin.
Hoş bulduk. Burada ne olmuş böyle?
Güzel olmuş değil mi? Sen yokken işletmemize yeni atılımlar yaptık. Konseptimizi biraz yerelleştirdik. İnanır mısın satışlar tavan. Güzel olmuş değil mi?
Hayır olmamış. Hem de hiç olmamış.
Bence de olmadı abla. He. Ee, müziği tekrar açalım, coşkuyu tekrar verelim ve lütfen ambiyansı bozmayalım, çok rica ediyorum.
Şimdi senin ambiyansını bir bozacağım Bahattin. Şu tepsiyi de kaldırın şuradan. Bu ne hal canım? Ya burası çiğ köfteci mi, pastane mi belli değil. Ne yapmışsınız?
Serap, Serap. Ya gelir gelmez başlama ya.
Yine başlamayayım. Eklerle maydanoz yan yana delirdik mi biz?
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
İyi günler.
Üniformalarımızdan anladığınız üzere belediyeden geliyoruz.
E, evet.
Hakkınızda çok şikayet var. Buranın yetkilisi kim?
Benim.
Benim.
Konuyla alakalı bir kafa karışıklığı yaşanıyor galiba. Ama neyse. Şimdi işletmenizle ilgili internette çok sayıda şikayet var. Çok sayıda şikayet olunca biz de alarma geçtik. Burayı denetlememiz lazım.
Bravo. Bravo. Ne yaptın? İnternette kötü kötü yorumlar yazdın değil mi?
Yazdıysam yazdım. Hem amirim birazdan bu iddiaların asılsız olduğunu görecektir.
Aa, o nasıl düştü ya öyle? Demek ki o mükemmel formu yakalayamamışım.
Gördük bile. Bu ne rezalet yahu. Ben size öyle bir ceza yazacağım ki hayat boyu unutamayacaksınız.
Biz burada çalışmıyoruz abi.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.